Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Age of Empires oynuyoruz. Bu arada kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ayrıca yorum atarsanız da sizlere yorumlarınıza cevap vereceğiz. O yüzden yorum atmayı da unutmayınız. Biz şimdi bir Age of Empires 4'te Osmanlı-Bizans savaşı yapacağız. Evet, hemen oyunu hazırlıyoruz sizin için. Bu arada bugünden sonra her gün bir video atacağız. Bir sıkıntı çıkmazsa. En yakın zamanda 1 milyon abone olmayı bekliyoruz. Oyunumuza girdik. İlk olarak köylülerimizi askeri okul yaptırıyoruz.
Yaptırın. Anuk. Hanayne.
Sonra Soyuncu'yu hemen adama göndereyim. Biz Osmanlı olduk. Karşıda da bir tane Bizans var.
Buyruk. Eşit. Yaptı.
Anunu.
Şöyle hemen evlerimizi de yıkıyoruz. Bu arada zaten askeri okul yok mu? Neden kısa yaptın diyecek olursanız
Buyruk. İş kılar.
kısadan daha hızlı yapıyoruz. Bizim de bir yandan videoyu yetiştirmek için hızlı yapmamız gerektiğinden kısa da yaptım bir yandan.
Yapar. Yap.
Şurada hemen mızraklı askerlerimiz var. Bu arada şuradaki oyuncumuz değişini yapıyor bir yandan. Saldırıyor adamlara. Şunlara saldırsın bari.
Aa.
Şurada da konaklarımız yapılıyor.
Hmm.
Mitanlar munda.
Hmm. Alkındı.
Bu arada bir tane kutsal mekan da var. İstiyorsanız kutsal mekan zaferi de yapabiliriz.
Eşit. Alkındı. Toruşoru. Olur. İş kılar.
Evet, ikinci çağa geçiyoruz.
Anunu.
Sonra o sırada mızraklı askerlerimiz de birikmiş olacak. Bu arada müttefiğimiz de o sırada üçüncü çağa geçmiş.
Mitanlar anuk.
Sevnebi. Buyruk gelir. İşe başlar.
Şuradan hemen sipahi eğitimine geçeceğim.
Arı etamu anut olun.
Körürüm Emet. Buyruk kelir.
Şöyle 3 tane tüccarımız var.
Men sadıkları.
Bunları da hemen ticaret yapmaya gönderiyoruz.
Eşitin.
Şurada hemen demirci yardımıyla da bunları hızlandırabiliyoruz arkadaşlar.
Yaptırı başla.
Şuraya ve şuraya demirciler dikeceğiz. O yüzden.
Yaptırı başla.
Şu demircilerden de o sırada yükseltme yapalım. Buradan bir bonusumuz geldi. Saha çalışması, mehter davulları ve Anadolu tepeleri. Biz buradan mehter davullarını seçiyoruz. Ve 2 tane mehter geliyor.
Mansa.
Bu mehterler de bizim askerleri güçlendiriyor.
Buyruk gelir.
Bu arada biz bir yandan bir tane daha çağ atlayalım. Buradan bu sefer İstanbul İmparatorluk Sarayı dikeceğim.
İşe bak.
Şuraya dikiyorum.
Eşitin bitik. Eşitin.
Evet, bu arada o sırada askerlerimiz de birikmiş.
Demircil kılın.
Kısadan biraz daha asker yapalım.
Eşit.
Anutu.
Pek âlâ inşa olunmuş.
Burada hemen İstanbul İmparatorluk Sarayı'mızı da diktik.
Cümleniz dakik olsun. Onu senin için inşa edeceğim.
Bu da simge etrafındaki mavi alanda iki kat daha fazla Divani Hümayun tecrübesi kazandırıyor. Öyle yani.
Pek âlâ inşa olunmuş binadır.
Buradan hemen cami yapıp imam basacağız. Bu sayede de kutsal mekan zaferi yapabileceğiz arkadaşlar. Bu arada isterseniz yorumlara yazın. Minecraft videoları da çekebiliriz.
Kemankeş. Evamir amadeyüm. Sen çigune emir eylersen.
Age of Empires videolarının yanında.
İtaat eylemeye cevap.
Buradan hemen imamımızı kutsal mekana gönderiyoruz.
Sen çigune emir eylersen.
Zaten müttefik imamı da gitmiş.
Emir vaktidir.
Ben de o sırada bir dördüncü çağa da geçeceğim. İstanbul Gözlemevi dikeceğim. Bir tane.
Onu hemen inşa edeceğim.
Bu İstanbul Gözlemevi de üniversite görevi görüyormuş. Buradan da yükseltme yapacağız. O sırada ben bu sefer silahşör de basacağım. Azıcık. Bu arada kutsal mekanı ele geçirdik. İç kale dedik. Mis müttefikimiz.
Evamir virud
Bu arada 57 kişilik bir ordumuz oldu. Bunlarla ben artık saldırmayı düşünüyorum adama. Yani ben şimdi saldıracağım adama. Biz şurada İstanbul Gözlemevi dikerken.
Asakir, harbe hazır olun.
Tamam, bu ordu yeter diye düşünüyorum.
Sükût eyleyin. Bu mühimdir.
57 kişi yani bence ideal. Kars'ta da okçular var. Bizanslılarda. Bu arada bir yandan o sırada şey yapmayı da unutmuyoruz kutsal mekanı da.
Emrin üzere hareket eyle.
Orası da önemli. Şu şekilde mızraklarımız adama saldırıyor. Tamam, okçuları araya aldık, iyi. Tamam, burayı geçtik. Ama iç kale önümüzü kesti. Biz de o zaman surdan kestirme yolu kullanacağız.
Nizelerinizi alıp yola revan olun. Hareket edin. Harp bizi intizar eder.
İç kaleden dolayı. Çünkü oradan geçersek iç kale bizi ateş edecek. Ve geçemeyeceğiz.
Pekala Nizedar. Azimet vaktidir.
Aslında dur bir dakika.
Nizedar, cesaretinizi derleyip hazır olun. Geride tevakkuf etmemeye gayret edin.
Bize bu arada şey de gelmiş.
Hareket edin.
Surdan hemen yeniçeri yapıyorum.
İlerinize dar, geride kalmak yoktur.
Tamam. Burada büyük saraphane var. Oraya dalıyoruz.
Bana ateş edilmesinden tenafür ederim.
Fetile itba edile begler.
Şuradan bu arada yükseltmeleri de yapmayı unutmayın.
Yeniçeriler hazır.
Tamam, buradan yeniçerilerimizi de yaptık.
Yeniçeriler. Meşi askeri. Dikkat! Evamir cedid vüsul eder.
Bu arada ben kuşatma atölyesi de dikeceğim.
Edilecek.
Çünkü katapult lazım bize. Orayı yenmek için. Tamam. İşte surası yüzünden zorlanıyoruz. Evet, müttefiğimiz iç kaleyi yıkıyor.
Abes lafı kat idin. Evamiri zemidin.
Tamam, buradan saldırabiliriz. Artık iç kale de yok. Rahatça saldırabiliyoruz.
Herkes istima için. Evamir cedid mevcut.
Evet, saldırı basarıyla devam ediyor.
Ateş eylerler.
Bu arada kutsal mekanımız saldırı altında. Kutsal mekan galiba olmayacak. Ama adama başarıyla saldırıyoruz. Evet, müttefiğimiz simgelere saldırıyor şu anda başarıyla. Bu arada ben sahi topu da alacağım.
Emrin nedir? Neyi harap etmemiz lazım? Ağır esliha yola revan.
Tamam, bu ordu güzel.
Dakik içtima edin.
Müttefiğimiz de zaten şu anda saldırmakta.
Emrin baki.
Evet, kazandık oyunu.
Galibiyet bizimdir.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atabilirsiniz.